Tek tek satılmıyor mu?
Yok aklını da paket aldı.
Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
Ne yapayım ben o paketi?
Bugün bugün Cansel abiyi yakaladım.
Vallahi ne koyacaksın?
<laughs> Dağa giderken.
Almışsın.
Ne yapayım te hepsini?
Niyette, niyet, niyette eldiniz. <laughs> Orada gördün mü adam çarp, altı çarpıyor almış üç yüz otuz.
Orayı okuyacak zamanımız yok.
E ben de ben, ben dedim abi sana tek satılmıyor diye.
Ya bu Kemal sen nereye
Al.
<laughs>
Bana da tuttun. Kimin oğlu?
Ya bunlardan orada yok mu dolapta?
Recep abi, Cansel abi, abi senin ismin.
Geldi mi? Gelmez mi?
Saygısız soylu.
Korkmaz.
Abi ismi ismini unuttum.
Ayhan Korkmaz'ın ne oluyor?
Yani benimkini unut, onunkini unutma.
O, onu unutmayayım.
Turan abiyi tanımıyor.
Hamike Hasan.
Uçan Hasan.
Maruf, Turan.
<laughs> Uçan Hasan.
Uçar Hasan.
<laughs> Tamam.
Uçuyor o.
He?
Diğer abi.
Maruf, Maruf var, Turan abi var.
Samo.
Tamam.
Özkan Serhat var, orada züccaciyeler var. Bana da attırmadı.
Cansel abi arkadaşlar yakaladım motor turuna giderken, inşallah dağda da yakalarız. <laughs>
Kardeş inşallah biz ee, ölene kadar oradayız. Öğlenden sonra yoğuz ama Ağlözü'ne doğru geçeceğiz, haberin olsun.
Motor olan gelsin.
Ha, ben öğleden sonra gelmeyi düşünüyorum abi. Bir tane inşaat var orada.
Tamam.
O bir şey, bizim burada şu an inşaat var, ondan dolayı öğlen geleceğim. Abi mantara falan gittiniz mi? Mantar falan var mı?
Mantar var var olmaz olur mu?
Bayağı mantar
Var mı?
Deli gibi mantar var.
var.
Oo, o zaman tam bizim işimiz.
Sana getir canım.
Zaten bu Recep abi hiç bizi tanımazsın ya. Adam hemşerisini tanımaz mı Recep abi?
Bana tanımaz.
Ya burada mı?
Ben Tolosluyum abi.
Allah Allah.
Ya toptancı mı amına koyayım?
Korkmazlardan mısın?
Ya Öz, soyadım Öz.
Öz.
Evet.
He tamam.
Şeyler nerede?
Geç geç onlar da geç abi.
C Cansel abi yüz biri
Nasıl ben yine vereyim.
Dur ya tamam tamam.
Dur. Tamam. Ne var?
C Cansel abi yüz biri alacak gidecek daha. <laughs>
Şey yap. Başka bir şey var mı? Yok abi. Var mı?
O ne var o hale getirdin?
Allah çantana sana şöyle.
Atayım abi.
Allah şu an la bir sen la bir dur ya. Vallahi bir dur ya.
Abi parayı fazla bir gez geldi.
Hasan abi ekmeğini alsam bir şey olur mu?
Al al. İ, i, iki kat para bu gez geldi. Bir de şey biraz e, ah kötü yani.
Koymadılar ki bir tane maden suyu alak ya.
Adam madenleri patlattı iki katını ya.
Al al. Evet. Sen iki kat para al. Bugün yemeğe döneceğiz.
İki tanesinin parasını veremiyorlar değil mi kanka?
He, abi çarpı iki yüz.
Seni paraya dartarız. Öyle paylaşma.
<laughs> Tamam.
Kaç kilosun sen?
Hasan abi adamı deler.
Kaç kilosun?
Hasan abi altmış yedi.
Sen dolara dartarız.
Vallahi.
Paradan dartma bizi. Biz parasız bir şey almayız.
Oo, ben, bence var ya mo motorlarınız beni havada uçurtur.
Bende bir tane üç yüz elli Tiger var, işini görür mü?
Gel.
Ha. İşini görmez onlara böyle.
He?
Bize
üç yüz elli Tiger var, işini görür mü?
bize, bize, bize dişli lastikli motor lazım.
Daha karşıda bizim Maruf'ta var, sıfır.
Ne?
Sıfana da danana köylü.
Kim o?
Maruf Özkan, orada Züccaciye'nin önünde motoru.
Bir oraya mı gidiyorsun?
Artık.
Ama e, paylaş de ki Canser ve ekibi geldi.
Kanka bunu çöp atsana hele ya.
Paylaşsa şeyi paylaşma.
Ramoğlu yanımızda
Evet, Canser, zaten ben YouTube'da kanalıma atacağım.
Abla var.
Canser abi ve ekibiyle yolda karşılaştım
Ramoğlu.
Bardak.
diye. Bunun devamında
Bardak var mı yanınızda?
Bardak fazla bardak var mı?
Tamam var.
Ya verim la yoksa bardak.
Yok varmış.
Badi adam bardak yaptı, görüyor musun bunu?
Onu geçen hafta
Yolculuk nereye?
Yolculuk Ağılözü köyü.
Ağılözü takip edin.
Oo.
Çalıra gidiyoruz.
He.
Terk edin değil, oraya Erzincan.
Ağılözü.
He.
Evet.
Dedin Çalura.
<laughs>
Bir tarafı gölet, bir tarafı baraj, üstü komple ormanlık. Mükemmel de bir yer.
Yani abi sizin motorlara tek kişinin bilir de herhalde Recep abinin motoruna iki kişi binsek bir şey olmaz. <laughs> Sanki bu daha uzun duruyor Recep abi.
Ha?
<laughs> Sanki bu daha uzun duruyor.
Yok kanki bu daha kısa.
<laughs> Abi görüşürüz. Yolunuz açık olsun.
Allah'a ısmarladık. Sağ ol.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Görüşürüz. Canser abi ve ekibi gidiyor. Canser abi önderliğinde. Oo.
Abi.
Ya Recep abi sen onları kaybedersen haydi.
Onlar gitti. He.
Ha.
Amatörün başı patlamış lastiği.
Şimdi konuşmaya başlayacaklar.
Evet abla buyur.
Dedim Recep abi yoksa bir daha gelir de öyle değilmiş sizden.
Tamam tamam canım. Sıkıntı yok abla. Hallederiz. Estağfurullah.
Recep abi senin de gidişini bir çekeyim.
Sağ ol abla.
Kardeş görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşlik.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Ula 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 ula. Evet arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Canser abiyle video çektikten sonra gelip köpeklerimi açtım. Şöyle Pascal ve Karabaş hemen gezmeye başladılar. Bayağı da alıştılar artık Karabaş ve Pascal. Çok iyi ikili oldular. Birkaç gündür arkadaşlar video çekemiyorum. Kusura bakmayın.
İşlerin yoğunluğu bir de şöyle e, ev tam olarak bitmediği için inşaatımız var. İşte usta var, amcam ilgileniyor mesela şu anda. Yabancı yaptırmadık, yine o yapıyor. E, fayans falan işleri vardı, onları yapıyor amcam. E, bundan dolayı hani onunla ilgileniyordum, inşaat işleri vardı, malzeme geldi, onları taşıdık derken birazcık yani yoğunluk vardı, video çekemedim çok, kusura bakmayın. Şimdi şöyle e, Karabaş ve Pascal'ı göstereyim. Karabaş! Pascal. Şöyle Pascal baya düzelmeye başladı bakın arkadaşlar. Şöyle karnına falan bakın. Geçen gün baya zayıflamıştı arkadaşlar parazitten dolayı ama şu an kendini baya topladı. Hatta görüyorsunuz. Yani telefonda belki öyle gözükebilir ama şu anda hani Karabaş'a yetişti diyebilirim. Yani bir iki aya Karabaş kadar olacak. Gel. Şimdi büyüme aşamasında olan bir köpek olduğu için Karabaş da mesela o zamanlar biraz zayıftı. Böyle dolgun dolgun değildi. Bir anda patlamaya başladı. Şimdi Pascal'da da Pascal'da da aynı şey olacak. Pascal! Islığıma çok alışkın arkadaşlar. Şöyle yavru aslanlarımı sizlere göstereyim. Aferin benim oğluma. Büyüdün ha. Eşek kadar oldun. Karnı marnı bayağı doydu yani, görüyorsunuz. Şu an yedirdim onu. Gel. Kuyruk muyruk sarması efsane oldu ya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir projem var. Yani şu an evin orada çok sıkıntı oluyor. Bu ikisi sabaha kadar bizi uyutmuyor. Yani babam geçen gün geldi. Diyor ki oğlum yani ben kendim yani yıllardır köpek baktığım halde yani köpeklerin ikisi sabaha kadar havlıyorlar. Ufak bir tık sese havlıyorlar, uyutmuyorlar bizi. Yani gerçekten çok sıkıntı oluyorlar. Şimdi ben de dolayısıyla ya Karabaş'ı şimdilik ya bir arkadaşıma, yaylacı arkadaşıma vereceğim. Hani götürsün. Çobanlık görevini yapsın. Hani onun kanında var zaten. Pascal sadece kalsın. Keleş zaten köyde. Şimdi Karabaş'ı da götürürsem köye bunların ikisi orada çok çıngar çıkarır. Babam bunlara engel olamaz. Babam bir ton işi var. Bunlara bakamaz. Ya Karabaş'ı şöyle yaylacı bir arkadaşıma vereceğim. Yani gerçekten o baksın. Soyu yine bizde olsun. Ee, hem de onlar biliyorsunuz koyunları yaylaya çıkarma zamanı. Tam mevsimi yani. Yaylacı arkadaşım istedi. Ee, ben de hani sıkıntı yok veririz dedim. Eğer gelip alırsa ona vermeyi düşünüyorum. Söylemiş olduğum gibi evimin zaten karşısı şurası. Buraya e, eğer belediye bana şu yol güzergahı sorun olmayacaksa bir yer verirse şurada bir yerde. Ya bana şöyle şurada bir elli yüz metrekare bir yer verse şöyle şuradan çevirsem çit gibi. Ya burayı e, hobi bahçesi tarzı bir yer yapabilirim. Ya burayı ya da az ilerisi de olur. Şöyle çukurluk alan da olur. Şöyle şuradan çevirip Yani aslında buradan kimseye kullanılmıyor. Bir zararı yok. Kimseyi rahatsız edecek bir durumu da yok. Yani şurayı çevirirsem, şöyle düşünün, burayı doldurursam içe doğru, şuraya kulübe falan yaptığımı düşünürseniz, ya evimin hem karşısı gelip yedirmek, bakmak daha rahat olur. Şöyle çevirirsek daha güzel hobi bahçesi olur. Yani iyi olur diye düşünüyorum. Ama işte bana verir vermez burayı, o konuda biraz sıkıntım var. Belediyeyle yani bir görüşmeyi düşünüyorum. Bakalım ne diyecek. Ya da şu yukarıda bir yer var. Orada evime biraz çok uzak. Hayvanlardan habersiz kalırım. Burada en azından gecenin bir vakti çıkıp direkt müdahale için gelebilirim ve evlere yakın olduğu için bir sorun olmaz. Ama e, nasıl bir şey yaparız, nasıl yaparız bilmiyorum. Yani şurada bir yer verirse, gerekirse kepçe bizim evin oraya geldiği zaman şurayı böyle düzletirim. Şu alanı, şu mekanı. Şöyle zaten diğer tarafı sete karşı birleşik. Buradan hiçbir şey karşıya geçemez. Sete doğru. Ee, daha iyi olur. Bir tarafı sadece şurayı düzletiriz. Yani şura benim için çok iyi olur. Çünkü evimin tam karşısı. Şurayı mesela şurada, şuradan çizeceğiz. Şuraya kadar getireceğiz. Şu yola kadar. Buradan tel örgüyle çevireceğiz. Şuraya kadar. Şu taşın oradan da olabilir. Oradan buraya kadar da olur. Yani şurada bana bir iki üç dört kulübe yan yana sığacak. Köpekler rahat edebilecek şekilde olacak. Ben burada rahat rahat yeşillik alan köpeğimi de açar rahat rahat gezdiririm. Hayvanımı da gezdiririm. Hayvanların bakımı da güzel olur. Kulübelerimi de güzel çeviririm. Yani rahat bir şey olur. Ben belediyeye söyleyeceğim artık, inşallah izin verir. Yani şöyle şurada alana çevireceğim. En azından kimseye bir zararımız da olmaz. Yani bu konuda yani yol burası zaten tamam, insan bile gelip geçse burası yol. Burada bir sıkıntı olmaz. Yani buraya böyle hani hobi bahçesi tarzı yapacağım. Mesela şuradaki toprak alınıp düzlense şuraya doğru kepçeyle. Yani verse bana, ben gerekirse eşip de yaparım buraya. Yani kazma kürek eşerim. Yani hayvanlarım için burayı yaparım. Gerçekten kazma kürek taşırım. Buraya bunu düzlerim. Yaparım yani. Günlerce gerekirse uğraşırım. O yeter ki bana orayı versin. Ben dedim yani kirasını da veririm. Yani şurayı e, düzleyip yapmayı düşünüyorum. İnşallah burayı da verirse bana. Yani yol zaten burası. Yoldan da çok insan gelip geçmiyor. Bu yol sadece yeri gelir sadece belediyenin aracı gitmesi için. Böyle hani buraya geliyor bazen böyle hark falan yapıyorlar. Onun için burası belediyenin ormanlık alanı. Yani şurada setin kenarında bana bir yer verirse konuşacağım. İnşallah sorun yapmazlar.
Hayvanlarım için de bayağı iyi olur. Yani en azından bir sıkıntı yaşamam. Ama yani görüşeceğiz. Bakalım neler olacak. Şimdi e, çoktandır video çekmiyorum. Birkaç arkadaşım, yani değerli abim, dostum söylüyorlar hani video çekmeyi mi bıraktın? Hatta bir abim yorum atmış. Hani güzel insanlar birer birer bu işi bırakıyor sanki. Arkadaşlar bırakmıyoruz. Biz bu işin sonuna kadar devam edeceğiz. İsterse bizi takip eden kişi bin olsun. Biz bu işi hobi amaçlı yapıyoruz. İnanın ki bu köpeklerin yani bana bir geliri yok. Gelirinden çok gideri var. Herkes bu işi yapan insanlar gerçekten bilir. Ben bu köpeklerin aşısından tutun, yemeğinden tutun, etinden tutun her şeyini kendim karşılıyorum. Ama bu işten keyif alarak yapıyorum. Yani bunları hobi amaçlı ve severek yapıyorum. Yani bugün köpeğimiz var. Yarın biliyorsunuz, yarın bir gün inşallah farklı bir hayvanımız olur. Koyunumuz olur, kuzumuz olur. Tabii ki orası ayrı bir şey olur. Şöyle Pascal'ın duruşunu arkadaşlar bakın, gerçekten canlı görmeniz lazım. Bu hayvan artık canlı iyice düzelmeye başladı. İlk zaman tabii bizim de hatamız oldu ama şu an yani Karabaş'la bir yan yana geldiği zaman şşt, şşt, hayır fark edeceksiniz. Şşt. Bakın artık yani Karabaş'la çok güzel hem anlaşıyorlar hem de şşt, kalktığı zaman Karabaş kadar oluyor. Yani e, Pascal şöyle ön ayaklarını çok güzel kullanıyor gerçekten. Ellerini var ya ayı gibi kullanmaya başladı. <laughs> Yani ayrı duruyor, ayağı durmuyor resmen. Bakın. <laughs> Karabaş da keza öyle iyi anlaşıyorlar. Yani Karabaş'ın dur dur. Dur. Şşt, bak. Bak. Hayır. Bazen böyle çekişmeler oluyor. Gel. Aynı babası ya. <laughs> Babasının fotokopisi. Şimdi bazen böyle oyun oynarken tatsızlıklar yapabiliyorlar. Dur lan Pascal dur. Karabaş da bunu sevdiğim için kıskanıyor, geliyor. İşte bunu öyle oynamaya, hırlamaya çalışıyor. İşte arada bir boğuşuyorlar. Ama aslan gibi aslan yani. Benim oğlum Karabaş'a kafa tutuyor yani. Hiçbir köpeğin yani üç aylık, üç buçuk aylık köpeğin altı altı buçuk aylık köpeke kafa tutması yani hiçbir köpeğin gerçekten harcı değil. Şöyle salı falan çok iyi ve basarları falan bayağı düzelmeye başladı. Açıyoruz, gezdiriyoruz. Ağır bir gezisi yok artık. Ben bir dağa falan da götürmüştüm. Ondan da biraz kötülemişti. Hadi ben Pascal. Bakalım inşallah çok güzel olacak diye düşünüyorum.
Yani yaz şöyle burayı alırsam güzel kulübelerini serin serin yaparız. Bir uğraşımız da olur. Öyle planımız var arkadaşlar. Karabaş bayağı düzeldi görüyorsunuz. Yani hayvanlar böyle. Az önce mesela görüyorsunuz ufak bir şey oluyor. Ama sonrasında bir bakıyorsunuz hemen düzeliyorlar. Yani bunlar eşler zaten. Şşt, hayır. Yani bunlar birbiriyle çok da iyi anlaşıyorlar zaten. Aslanlarım benim. Bak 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 bak. Deli deli deli. Keleş arabaya gidiyordu. Bu da öğrenmiş. Ondan göre göre. Vurmuş. Vurmuş. Aferin sana. Şıkır. Arkadaşlar böyle yavruların güzel güzel gelişimini, büyümesini görüyorsunuz. Çok güzel ikili olacaklar. Yani dediğim gibi ama sorun olduğu için bana Karabaş'ı belki sahiplendirebilirim. Ama tanıdık kişiye vereceğim. En azından gidip hani yeri geldiği zaman video çekeceğim biri olacak ya da soyunu almaya çalıştığımız zaman soyunu alabileceğimiz bir kişiye vereceğiz. Tanıdık bir arkadaş, koyuncu bir arkadaşa vereceğim. Koyun içinde de büyümüş olur. Pascal, Pascal'ın Pascal'ın büyümesini göreceğiz. Yani aslanımın videolarda artık büyümesini, gelişmesini göreceğiz. Keleşi de getirirsem güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Bakalım inşallah kötü bir şey olmaz. Böyle devam ederiz. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. İnşallah görüşürüz.